Ya bir kız vardı, aralarında bir şey vardı sanki.
Ya barla ne alakası var?
Ne bileyim işte, bir sussam bulacağım.
Bu kız mı?
Değil, benziyordu aslında.
Tayfun, sana bir resim gönderiyorum şimdi. Bu kızın kim olduğunu bana bulman lazım acilen. Tamam. Hadi sen de giyin. Böyle mi geleceksin bana?
Ha, tamam.
Dayıcım, düşünce bizi esir alacağına biz o düşünceyi kafamızdan kaldıralım.
Abbas sen ne okuyorsun böyle? Hı? Böyle bazı şeylere kolay karar verilmiyor.
Dayı, Serdar'ın varlığı artık sana tehdit. Ha, benim bildiğim Serdar hiç düşünmeden senin için kafasına sıkar.
Ben devleti neden bu çapsızların eline bırakmak istemiyorum biliyor musun Abbas? Devlet dediğim bir kağıt parçası. Onu kanlandıran, canlandıran altındaki toprak, üstündeki sevdikleri. Ben sevdiklerimle beraber olamadıktan sonra devlet benim olmuş ne işe yarar? Sen ne okuyorsun Abbas?
Sartre okuyorum dayı. Sartre. Jean-Paul Sartre gözlerini kaybettikten sonra yazmayı bırakmış. İşte ondan öncesini okuyorum dayı.
Varoluşu devlet. Bir daha bakmak lazım tabii.
Efendim ceset. Esin Karakaya. Çok mu beğendin Tayfun, ha? İyi tamam, birazdan gidiyoruz, isteriz kızı sana. Hadi işine bak, işine.
Tamam bu işte, bu kız. Bak barda çalışan Esin'in kız kardeşiymiş, bakayım.
Tayfun söyledi mi evinin adresini? Gidelim sorgulayalım.
Öyle olmaz.
Ya.
Kızların ne olduğunu anlamamaları lazım.
Ya oyun mu oynuyoruz Oğuz?
Ne alacaksın onlardan? Hı? Ya Serdar geri zekalı mı bütün bildiği şeyleri kızlara anlatsın?
Ha, sen kendin gideceksin, vahşi cazibeni kullanıp kızları konuşturacaksın aslan parçası.
Hadi. Hadi.
Ha. Son bir şey söyleyeyim o zaman. O da benim gibi cheesecake manyağı.
Hepsi parası.
Sadece bundan mı?
Merhaba. Ne alırdınız?
Bir filtre kahve bir de servis lütfen.
Yalnız dışarıdan yiyecek getirilmesine izin vermiyoruz maalesef.
Esin. Bana bir ayrıcalık yaparsan eğer, cheesecake'imi seninle paylaşabilirim.
Hmm, en sevdiğim cheesecake'i. Peki. Bu seferlik senin için bir ayrıcalık yapalım. Yalnız izin verirsen ben kendi payımı başkasıyla paylaşmak istiyorum.
Sen bilirsin. Bir çatal daha alabilir miyim?
Hatta kahve olur. Bu da kahve.
İzin verirsen bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Yanlış adamla flört ediyorsun.
Anlamadım.
Flört ettiğin adam. Evli.
Erkan'la tanışıyor musunuz?
Erkan mı adı? Erkan'ın evli olduğunu bilmem için onu tanımama gerek yok.
Hı. Boş konuşuyorum diyorsun yani.
Parmağındaki yüzük izine bakarsan mezuniyet yüzüğünden daha kalın. Alyansın bıraktığı izi saklamak için o yüzüğü takıyor. Eğer gömlek cebine dikkat edersen alyansını çıkartıp oraya koymuş. Anahtarlığında Kalaycı Otomotiv yazıyor. Sahibi Varol Kalaycı. Büyük bir galeri. Üzerinde tam on bin liralık bir takım var. Bu da onun sıradan bir satış görevlisi olmadığının göstergesi.
Efendim?
Bildiğim kadarıyla Varol Kalaycı'nın bir oğlu yok. Erkan'ın karısı olabilecek yaşta bir kızı var. Bu da
Erkan'ın Varol Kalaycı'nın kızıyla evli olduğunun bir göstergesi. Yani aslında kesin halkı hısımlı iç güveysi diyoruz.
Yani tabii para karısının olduğu için ondan vazgeçemiyor. Evlilikten de biraz sıkılmış gibi. Biraz gündelik maceralar arıyor.
Bir gün bırakırsam bu işler yüzünden bırakacağım ben seni.
Bütün bunları adama bakarak mı söylüyorsun? <laughs> Bakalım Erkan söylediklerini duyunca ne düşünecek?
Senin yerinde olsam şu an Erkan'ın yanına gitmezdim. Bence karısı yanına geldi.
Bayram Baba, içeriden çıkarılacak başka bir şey kaldı mı?
Bundan başka kurtarılacak bir şey kalmadı.
Eyvallah Bayram Baba. Afiyet olsun.
Eyvallah baba.
Buldun mu düşmanlarımızı?
Senin nereden düşmanın?
La havle. Lan oğlum kimin evi patladı ya?
Canımızı zor kurtardık.
Oğuz'un ailesinin durumu kötü. Şimdi Fatoş'un yanından geliyorum, o da iyi değil.
Nasıl iyi değil? Ben sabah sağlam eve bıraktım.
Hafızasını mı kaybetmiş, bir şey olmuş bu kızı. Doktorlar sana bir şey demedi mi? Geçicidir gelir falan.
Yok Ulubatlı. Ya bir şey olsa niye salsınlar? Nereden anladın?
Abuk subuk konuşuyor bana. Yok eski nişanlım Kerem geldi, yok barışalım dedi.
E ne var bunda, çocuk kötü gününde yanında olmak istemiş.
Bayram Baba, Kerem'in hastaneye gelmesine, Fatoş'un onu görmesine imkan yok. Kerem'in kimseyi görmesine imkan yok.
Yok artık. Sen şaka mısın?
Bu cheesecake benim zihnimi açıyor.